Türkiye yanıyor, içimiz yanıyor. Başladığı dakikadan beri Çevre T V olarak aktarıyorduk ve giderek çoğaldı, çoğaldı, çoğaldı ve herhalde pik noktasına ulaşmış durumda. Manavgat'ta bir yangın var biliyorsunuz. AFAD'dan açıklama geldi. üç vatandaşımız hayatını kaybetti. yüz yirmi iki vatandaşımız etkilendi. elli sekiz vatandaşın da tedavileri devam ediyor. Orman Bölge Müdürlüğü'ne ait bir arazözün devrilmesi sonucunda sürücüsü yaralandı ve tedavi altına alındı. Dört farklı noktada yangın çıktı. Manavgat'ta havadan ve karadan müdahale yapıldı. Bir uçak, bir İHA, on dokuz helikopter, yüz doksan iki arazöz, otuz iş makinesi, bine yakın personel yangın söndürme çalışmasında görev aldı. Ee, ve Sağlık Bakanlığı tarafından da bölgeye on dokuz ambulans, altı UMKE ve bir mobil komuta aracının sevk edildiği belirtildi AFAD'dan yapılan açıklamada. Antalya AFAD Müdürlüğü'nden de dört araç ve on dört personel yine bölgede görevlendirildi. Ayrıca az önce gördüğünüz Isparta'dan gelen itfaiye ekiplerini Isparta ile beraber Burdur, Konya, Karaman ve Mersin'den Antalya Valiliği ile eşgüdüm halinde de e, söndürme ekipleri bölgeye geldiler. Özellikle evler var. E, yine görüntülerini izliyorsunuz. Bu evler tahliye edildi. Birçok ev, iş yeri, ahır, tarım arazisi, sera ve araç zarar gördü Manavgat'taki yangında. Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü'nden de yine ekipler hasar tespit çalışmasına başladı. Ee, Türk Kızılayı tarafından da bir sahra mutfak kiti ve beş ikram aracı bölgeye sevk edildi. yirmi bin kişilik e, dört yüz günlük öğün kapasiteli beslenme üniteleri de yine yirmi beş personelle bölgeye sevk edildi. Evet, müdahale sırasında helikopterlerle yapılan çekimler böyle. Gördüğünüz gibi dumandan sahil şeridi gözükmüyor Manavgat'ta. Antalya'nın Manavgat ilçesinde görüntüler bu şekilde.